Yahu tutuklanmışsın, ne için tutuklandısın?
İnanılmaz bir cevap.
Annemi öldürdüğün şüphesiyle tutuklanmışsın. Bunu keşke, bak keşke yalan söylüyor olsa ya.
Hı hı.
Keşke bunu yapmamış olsa. Ben bir evlada bunu yakıştıramıyorum.
Şeyde de çelişki var.
Böyle bir cümleyi diğer kardeşini, annesini öldürme şüphesiyle tutuklanma ihtimali olan birine kanka tutuklanmışsın. Ya bu var ya çok ağır geldi bana gerçekten.
Çok ya, ay ben de onu dün sinirim bozuldu. Bak bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten çok ağır geldi bana.
Kusura bakmayın izleyiciler. Ee, bugün sizi siniriniz biraz daha bozulacak. Bir Tuğberk'in hareketini. Ferdi Bey gelin, hoş geldiniz. Ferdi Bey de geldi. Nasılsınız Ferdi Bey?
Merhaba, iyiyim siz?
Ben de iyiyim. Biraz sinirinizin bozulmasına hazır mısınız? Birazdan Tuğberk Bey'in bir videosunu göstereceğiz.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
Onunla ilgili özellikle çok önemli bir şey e, olacak. Yani sizle de ilgili çok önemli şeyler söylüyor. Siz bu arada ben bir önce göstermeden size sorayım. Açıklamaları gördüğünüzde Tuğberk'le ilgili ne hissettiniz?
Yüzde yüz yalan.
Değil mi?
Yalan olduğunu.
Yani amatör bir oyuncu.
Değil mi?
Yani inanılmaz yalan.
Ben de. Ben.
Çantayı ilk defa açıyorum. Ferdi Bey çok kötü bir adamdı. Beni onun için annem tanıştırmadı.
Hı hı.
Ya kötü olan ben değilim ki, sensin.
Hı hı.
Aynen.
Ticaretten sen yakalandın. Madde yetiştirmekten yakalanan kişi, yasaklı madde ticaretinden yakalanan kişi, bunun hapis cezasını alan kişi sensin. Ben değilim ki. Annesini öldüren de sizlersiniz. Ben değilim ki. Annesi için bir damla gözyaşı dökmeyen de sizsiniz. Ben değilim ki. Ben doksan gün ağladım. Sen bir gün ağlamayı beceremedin. Bari yalandan ağlasaydın.
Neyi konuşuyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar o yayını tekrar lütfen Ferdi Bey de görsün. Tuğyan tutuklanıyor ve tutuklandığında, yani tutuklanmak üzere ya da tutuklanma kararı var çünkü arayabildiğine göre arıyor Tuğyan'ı, diyor ki yakalanmışsın kanka, tutuklanmışsın kanka. Böyle bir
Öyle diyor.
Bu mu?
e, bu.
Ya zaten çok korkmuş. Şöyle ben, beni arayıp haber veren tutuklandığını, Tuğyan'ın tutuklandığını haber veren kişi söyledi.
Hı hı. Hı hı.
Tuğberk ayılıp bayılmış. Annesi öldüğünde ayılıp bayılmadı. Tuğyan yakalanınca ayılıp bayıldı. Ne, ne diyecekti?
Ayılıp bayılmış Tuğyan yakalanınca.
Tabii tabii ben zaten direkt ilk haberi ben verdim ya, Sultan itirafta bulunmuş diye.
Evet.
O zaman hemen bu bayılmış. Bayılınca bu arkadaşını arıyor. Gel yanıma ben çok kötüyüm diye ayılıp bayılmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani annesi ölünce ayılıp bayılmadı ama çok soğukkanlıydı. Ama nedense Tuğyan yakalanınca ayılıp bayıldı.
Aa.
Yani
Bak biz sizinle ilgili ne demiş? Bir V T R'mizi izleyelim.
gerçekten.
Gerçekten patronu diyor. Siz değil misiniz Ferdi Bey? Ve diyor ki işte beni hani güvenmediği kişilerle tanıştırmazdı. Herhalde Taksim'de bir mekan vardı. Buyurun Ferdi Bey.
Öncelikle annemin patronu biri karşıda biri de Florya'da dediği kişiler, ikisini de tanıyorum mekanları.
Hı hı.
Doğrudur, annesi orada sahneye çıktı. Hatta dört sahneye çıktı. Hep de sorun yaşadılar. Adam parayı peşin verdi. Adama sorun yaşattılar. En son Çiğdem bizim ofiste. Ben zaten ilk Çiğdem'den neden şüphelendim? Bizim ofiste Çiğdem bıçak alıp ben gidip o adamı vuracağım dedi.
Hı hı.
Onu dediği için ben zaten ilk Çiğdem'den şüphelendim. Çiğdem çünkü birini öldürmeye meyilli bir tip diye zaten söyledim. Hatta ilk zamanlarda demiştim yani benim yanımda gidip.
Daha çok Çiğdem'den de siz şüphelenmiştiniz.
Onun için şüphelendim çünkü bana dedi ki ben gidip onu vuracağım. Florya'da dediği mekan o mekan. Dört sahneye çıktı. Sahibi Emre Bey çıksın bağlansın on sahnede yaptı desin ben mesleği bırakırım.
Hı hı.
İkincisi Ataşehir'de diyor. Ataşehir'de çıktığı mekanında afişlerini ben atayım ona. Annesinden haberi yoksa benim annesinden haberim var. üç ya da dört sahneye çıktı. Ama annesi bende yaklaşık kırk ya da elli sahne yaptı.
Nasıl bilmiyor Tuğberk?
Annemi alır eve ben götürürdüm diyor. Anneni otele ben en az yirmi gece bıraktım oğlum. En az yirmi kere de anneni ben aldım. Anneni en az on gecede koltukta ben uyuttum. Annenin her halini ben biliyorum, sen bilmiyorsun. Bu bir. İkincisi benimle alakalı şöyle bir şey söylüyor. Annem bizi tehlikeli adamlarla tanıştırmazdı. Annen tehlikeli adamların yanındaysa senin daha çok onların, onun yanında olman gerekmez miydi? Anneni tehlikeli adamlarla bırakıp siyah ceket mi giyiyorsun diye ona sormak istiyorum. Ee, ondan sonra bir de sana şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben demek ki hiç yanılmamışım Tuğberk. Demişim ki bakın bu kadın öldürülmüş olabilir. Şu anda sen de yüz gün sonra diyorsun ki evet ablam öldürmüş olabilir. Ablan da şu an üst soyu öldürmekten cezaevinde. Sen eğer şu kadar şu kadar insan olabilsen, şu kadar vicdan sahibi, sahibi olabilsen, zalim olmasan, zulmü seven bir insan olmasan çıkar dersin ki Ferdi abi Allah razı olsun. Bize laf söyledin ama bak annemin katili bulundu. Veya bak abi annemin arkasında durdun Allah razı olsun derdin. Benim gözümde adam değilsin. Ceketi herkes giyebilir. Onun için benim gözümde o adam değil. Avukatlarına söylesin bir daha dava açsınlar. Açabilir. Avukatları bütün davaları açabilir. Yani yok beni tehlikeli adam yaptı. Ben tehlikeli adam olsam demek ki yüz gündür söylediğim şeylerin hepsi doğruymuş. Benim söylediklerimin aynısını sen de teyit ettin.
Hı hı.
Benim söylediğim her şey ortaya çıktı. Söylediğim hiçbir şey yalan değil ki. Söylediğim hangisi yalan? E, Tuğyan atmıştır dedim, ortaya çıktı. E, Çiğdem biliyor diyorum. Evet Çiğdem biliyor bu olayı. Tuğberk de biliyor bu olayı. Şu an iki amacı var. Birincisi ablasıyla anlaştılar. Abla dedi bu işten kurtuluşumuz yok.
Bir dakika. Şimdi sen sizin şey fikrinize göre Tuğberk bu olayı biliyor muydu?
İki yolu var. Ya bilmiyor. Şu anda mirası konacak. Ablam ablasını zaten sevmiyor. Anasını sevmeyen ablasını da sevmez. Ablam yanarsa yansın ben parayı koyayım diyor. İkinci ihtimal ablasıyla anlaştılar. Abla bu işten kurtuluşumuz yok. Bu işi sen git cezayı yat. Ben de parayı alayım. En azından ben senin çocuğuna ve sana içeride bakarım.
Hı hı.
Çıkışta da mutlaka bir gün çıkacaksın. Çıkınca da malın yarısı senindir. Başka bir alternatif yok. Kimseyi kandırmasın.
Ya da ya da ya da ya da Ferdi Bey e, biliyordu, sustu. İşine geldi belki de, bilemeyiz.
Tabii işine geldi.
Bakın biliyordu çünkü
Neden işine gelir?
Miras kalacak. Bütün miras telifler buna kaldı.
Miras kalacak. Zaten annesini de o kadar sevmiyor belli ki.
Sevmiyor. Seven adam. Şimdi bir şey söyleyeyim.
ya
Özür dilerim Hasan.
Ha, devamı varmış. Bir devamını izleyelim.
Üç tane dört tane konuşma varmış sizle.
Öncelikle bu hadsiz. <laughs> Benim yaşım kırk, senin yaşın yirmi beş, on beş yaş senden büyüğüm. Abi demeyebilirsin de hani annene sahip çıkmaya çalıştım, abi deme de Ferdi Bey de bu bir. İkincisi doğrudur. Ben annesiyle zaten yemeğe çıktığımı, ailecek evlerine gidip geldiğimi söylemedim.
Hı hı.
Ama onun annesi benim oğlum en az beş kere kucağına almıştır.
Evet.
Ben onu en az on kere kucakta oteline bırakmışımdır. Kaldığı oteli söyleyeyim, annesinden haberi yoksa Kasımpaşa'da sevdiğimiz bir abimizin otelinde kalıyor.
Hı hı.
Ondan sonra annesi bana küfür etmiyormuş. Etmiyorsa beni sevmiyormuş. Çünkü annesi sevdiği insanlara küfür edermiş. Ben hayatımda hiçbir şekilde hiçbir arkadaşımla, hiçbir abla dediğim ya da abi dediğim insanla çok samimi olmam. Hasan Bey'le burada yirmi keredir karşılaşıyoruz. Bir kere arayıp aramamışımdır. Veya Zeynep ablayı uzun zamandır tanıyorum. Sultan ablayı da aynı. Benim çünkü öyle bir vaktim yok.
Aynen.
Çok da hayatımda üç yüz dört yüz bin arkadaşım var. Yani böyle Güllü abla hadi ya buluşalım. Örnek veriyorum. Bu yine burada Türkiye'nin en büyük starlarından biri benim dükkanımda sürekli çıkıyor. Tam iki yıldır çıkıyor. yüz sahne yaptık. Ben daha onunla dışarıda bir kahve içmedim. Ayrıyetten oğlum derler, kardeşim derler, canım derler. Hiçbir şekilde ben kuliste onunla otur, otururken yanlarında oturup muhabbet bile etmem. Beni ilgilendirmez ki. Ben Güllü abla niye bana küfür etsin? Yani kadın küfür ediyor diye bana küfür etmek zorunda değil ki. Bu mantığa aykırı.
Bir de herkese o, o şekilde davranamazsın ki yani.
Ben olsam Tuğberk'in yerinde, bak ben bir şey
Aynen öyle ya.
Yani.
söyleyeceğim. Ben Tuğberk'in yerinde olsam ay Ferdi Bey'i tanımazdım, bence yakın değiller diyene kadar ya Ferdi Bey de adammış da geldi de en azından annemin hakkını korudu. Belki çok yakın değillerdi ya da benim haberim yoktu ama annemi çok seviyormuş ya derdin.
Şimdi menajerine bağlatsam, gel, bana bu işi bağlayan Erhan Arı'yı bağlatsam, samimi miydik değil miydik, kaç sahne yaptı, bu sene en çok nerede çıktı diye sorsam, şimdi şurada hikaye arşivlerinden açsam kaç tane afiş üst üste beş günde altı günde bir. Madem annem benimle çok samimi değildi, benden en az on beş kere mesajla borç istediği mesajları koysam, madem samimi değildi sen verseydin oğlu olarak annene borç. Annenden borç para istemek yerine sen verseydin, madem samimi değildi niye annen zırt pırt benden borç istiyordu?
Kendi annesinin kredi kartından harcamış.
Ya bu borç için annesine kamera yaptırdığını söylüyor.
Biliyorsun değil mi? Şimdi Ferdi, Ferdi Bey, ben ben size bir şey, maalesef son dönemine denk gelmiş ama sen bence Güllü'nün başına gelen en iyi karakterlerden bir tanesisin bence.
Abi belki Allah yardımcı oldu.
Çünkü belki de sen Allah çıkarttı karşına, karşısına ki senin ölümündeki şüpheyi, çünkü sen bunu deklare ettin, biz bırakmadık vesaire. Niye senin yanına getirmedi biliyor musun? Çünkü sen o çocuğu tanırdın ve kızardın belki de. Anladın mı? Belki de sizin karşı karşıya gelmenizi bile istemedi. Niye? Sen Tuğberk'i görürdün. Belki abisi olarak kızardın. Ya sen nasıl davranıyorsun? Niye gelmiyorsun, gitmiyorsun annenin yanına diye kızardın. Çünkü senin karakterini de biliyor. Sen sert bir adamsın.
Evet.
Eğriye eğri, doğruya doğru söyleyen bir adamsın. Bence Tuğberk'i onun için de getirmedi senin yanına.
Abi zaten şöyle mantığa aykırı. Benim annem elli sahne yapmış bir yerde.
Evet.
Bir sene boyunca çalışıyor.
Bir kere gelmemiş ya.
İnsan merak etmez mi ya?
Ayıp ya.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Dün yine böyle bu Esra Ezmeci izleyen seyirciler bizim dükkana geldi. Aşağı indiler dansözleri izlemek için. Dedi ki ya senin dansöze ihtiyacın yok ki, dükkandaki herkes dansöz. Hep kadın müşteri.
Yani e, Zeynep Hanım da oturmaya eşiyle beraber geldi yanıma.
Evet.
Yani dükkandaki tüm müşteriler kadın. Annenin güvenemeyeceği bir yer yok. Türkiye'nin en çok kamerası olan, polislerin sürekli olduğu bir caddedeyim. İstiklal Caddesi'nde ana caddedeki tek meyhane, mekan benim mekanım. Güvenilir olmayan bir yer değil. Ve benim dükkanımda daha dört yıldır bir tane olay, bir tane sıkıntı olmamış. Annesi güvenilir yerde değilmiş. Tam tersi annem bana şunu söyledi. otuz beş yıllık sahne hayatım boyunca ilk defa bu kadar kadına şarkı söylüyorum diye annesi bana söyledi. Bari iftira atmasın, Allah razı olsundan vazgeçtim.
Artık yani öfke duyuyor. Niye öfke duyuyorsun? Ne güzel annen bak e, olaylar sonuca erdi bu sayede ama e, gerçi olaylar sonuca ererken ya kanka tutuklanmışsın diyen biri de böyle açıklaması doğal olarak görmek lazım. Şimdi birazcık siniriniz bozulacak dediğim video hazır. Lütfen özellikle bu videoda yorumunuzu bekliyorum. Yani şu kalbinizde ne hissettiniz? Ben çok acı hissettim de sizin ne hissettiğinizi merak ediyorum. Özellikle Esra Ezmeci ile Yeni Baştan'ın hesabına atın. Şu videoyu izlerken hissiyatınızı bir yazın, izleyelim. Şimdi tabii insan buna bakın ben neyi içinize sızlattı soruyorum. Ben şundan üzüldüm. Bir, o çantayı zaten doldurmuşsun ama hiç açmamışsın. Bak kaç gün olmuş.
Evet.
Bir açıp zaten kendi orada mavi kıyafetli kıyafetinden bile kendin olduğunu anlamıyorsun. Yani bakıp kim diye bakmamışsın. Madem anılar içine aldın o çantayı. Aldın, herkese gösterdin, anılar için aldın, herkese de karıştırdın, dokundurttun. İki bu. Üç ise yani sen bence ilk gün camdan kırarken o çantayı aldın ve doldurdun. Yani tam beş saat sonra da gittin o çantayı doldur, artık içine altınlar da mı aldın bir şey, ben sadece fotoğraf aldığını düşünmüyorum. Başka şeyler, yani o çanta beş saat sonra alındı bana göre.
Annen öldü. Annen öldükten dört saat sonra girip fotoğrafları topladın ve o çantayı yüz gün açmadın. <laughs> Yani Türk halkı avarel zannediyorlar herhalde bunlar. Kendilerini de çok kurnaz zannediyorlar. Biz de hiçbir şey bilmiyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle sana Türk halkı inanmıyor. Sen de annenin cinayetini biliyorsun. Yani o çantayı yüz gün aldın. O çantayı aldın. yüz gün boyunca içini açmadın. Ve o çantaya altınları koymadın da fotoğrafları koydun.
Evet.
Ve annen öldükten dört saat sonra.
Ben de diyorum ki Ferdi Bey, keşke yalan söylese ya. Bak vallahi üzülüyorum ya.
E ağladı ama
Ya neyse.
Aa, yüz gün sonra evet bir böyle yaptı.
Ya bak bak şöyle bak bak keşke, bakın bazen ağlamanız için illa o anla ilgili değil.
yüz gün sonra.
Oradaki durumunuza bile ağlayabilirsiniz.
ben izleyiciler ne düşünmüş ona bakacağım.
Bak keşke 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 yalan söylese ya. Ya yüz gün boyunca sen açmadıysan ya Ben yalan söylemesini istiyorum ya. Keşke açmış ve bakmış olsa.
Ya o çantanın içerisindeki annenin kolyesini öteki gün nişanlının boynuna takmadım ya.
Vallahi üzülüyorum ya bir bir ev, bir baba olarak
Öteki gün annenin annenin kolyesi öteki gün nişanlının boynundaydı ya. Kimi kandırıyorsun?
ya.
Dört saat sonra annen ölmüş, parçalanmış, vefat etmiş.
Aa, bir dakika, bir izleyicimiz ne demiş? Ee, Dikmen diye. Kasayı komple doldurmuş. Yalancı, o çanta siyahtı şimdi yeşil olmuş diyorlar. Öyle bir siyah çanta mı vardı acaba? Öyle bir şey mi olmuş? Bilmiyorum.
Ev diyor.
Vallahi bunlar da, bunlar da her şey.
Annesini bak, bak benim hissettiğim şey. Bir izleyicimiz Feray Hanım, Feray Adalı demiş ki annesinin özelini tüm ortaya dökmesi çok onursuz bir hareketti demişler. Yani gerçekten ben de ona çok üzüldüm. Ya sen hiç açmamışsın, açmayı bir ekranda yapma, dokundurtma. Madem annenin kokusunu hissetmek istiyorsan niye dokundurtuyorsun o kadar? Niye o kadar ortaya döktün? Niye hiç bakmadın?
Tabii.
Niye fotoğrafların bir tanesine bile bakmadın? Kim olduğundan haberin yok bebeğin.
Kendisi ha ben ben, ben anladım, mavi kıyafet giymiş.
Kendisi mavi giymiş, sensin o. Haberin yok ama.
<laughs> Biz söyleyelim onu bak.
Çok üzücü ya.
Bence onun kendinden de haberi yok. Bizi de dediğim gibi o bizi de kendimizden haberi yok zannediyor. Yani yüz gündür o çantayı camı kırıp acele edip çantayı topladın. Şimdi o çantada biz altın olduğunu söylüyoruz. Sen de diyorsun ki resim vardı ama yüz gündür dokunmadım. İnsan bir demez mi? Dur ya bütün millet altın aldığımı söylüyor. Belki de çantada altın var deyip bir açmaz mı?
Tabii.
Yani
Bak ne diyor, insanlar şöyle düşünmüş. İnsanları etkilemek için bulmuş resimleri sonradan koymuş. Öyle gidiyor. Siyah çanta gördük diyor. Arkadaşlar bir baksanıza, birçok izleyicimiz demiş ki siyah çantayla gördük biz onu. O hangisiydi acaba?
Bu kasayla ilgili de aslında bir sıkıntı var. Kasanın e, kasa olarak kullanılmadığını, sadece bir dolap, bozuk olduğunu, çelik bir dolap olarak
Tabii tabii tabii.
Evet.
kullanıldığını söylüyor kendi ifadesinde. Fakat aşağıdaki dondurmacı amca, börekçi miydi, dondurmacı mıydı? O da sonradan sizin ekibinizle sanırım yapılan bir röportajda ise e, kervanın getirdiği kamyona kasanın da yüklendiğini bizzat kendisi söylüyor.
Ya.
Madem çalışan dolap değil, madem atıl durumda duran bir dolap hani kullanılmıyor kasa niyetiyle, niye o kasayı sen kaldırıp götürüyorsun?
Evet.
Hani niye arabaya yüklüyorsun? Ağırdı, dört kişi birden zor taşıyordu ya, neden?
Hı hı.
Ya orada bile e, ben inanmıyorum. Ben kesinlikle kasanın daha farklı, kasada daha farklı şeyler olduğunu düşünüyorum.
altın varmış ya.
Altın vardı muhtemelen.
E, ki evet, Güllü e, para biriktirmezdi, Güllü altın alırdı.
Altın biriktirelim.
Evet.
E, şöyle söyleyeyim, hani çok büyük altınlar olmasa da atıyorum bugün on bin lira mı yirmi bin lira mı neyse parası kadar küçük altın alırdı ama altına yatırım yapardı.
Hah, bak çok doğru söyledin Sultan Hanım, bunu birkaç kişiden daha duyduk. Güllü Hanım yatırımını altına yaparmış.
Evet.
Ya biraz para mı kazandı? Küçük çeyrekler, yarımlar, bilezik alırmış ve bunları kasaya koyarmış.
Biz, bize de, hatta bana da çok kızardı. Ee, altın al der. Bana kendisi derdi altın al, paranı biriktir, altın al, paranı biriktir.
Hı hı.
Oradan biliyorum ben ki altın alırdı. Evet.
Mesela burada kolunda altınlar var. Bu V T R'de gördünüz mü? Ee, o gece de kolunda altınlar var. Yani bazı altınları koluna takıyor. O altınları zaten herhalde o gün aldı.
Baksana bir sürü altın var ağaçta dediğimiz ince ince.
Acaba ne düşündüm ben biliyor musunuz? Şimdi bu kadar bunu yapan insandan bunu da düşündüm. Gitti orada hani annesi vefat etti ya. Önce oradaki altınları aldı da kolundan. Muhtemelen teslim ettiler.
Şimdi ne diyecek?
Şimdi kolundan e, kolundan o altınları aldı önce.
Almadım mı diyecek.
Sonra da gitti evdekileri mi aldı acaba?
Bir de bir şey söyleyebilir miyim? Matematik bir tanedir. Hepimizin evli her kadının evli her kadının mutlaka künyeleri vardır, kolyeleri vardır. Hem de altışar yedişer tane vardır. Koluna bu kadar bilezik takan Güllü ablanın altınların olmama ihtimali var mı? Şu an ev hanımlarına gitsek kocası asgari ücretle çalışan onun bile evinde on on beş çeyreği vardır yani.
Var zaten, bakın altın birikimi yapıyormuş. Hayır şu, şu benim sinirimi bozdu.
Zaten altın birikimi yapardı.
Bak hiç bu açıdan düşünmemiştim. İlk defa aklıma geldi. Çünkü önce annesini ziyarete gidiyor ya. Hastanede vefat ediyor kadın.
Hı hı.
Orada gitti de kolundan vefat etti. Teslim ettiler ona. Zaten hani Tuğyan ayılıp bayılıyor. Kime teslim edilecek? Oğluna. Ee, diyelim ki eğer kolundaki altın ona teslim edildiyse diyelim. Tutanak tutulmadı, bir şey yapmadı. Sonuçta olay yeri de kaza olarak.
Eğer öyleyse suç. Öyle teslim edilemez çünkü artık birisi öldükten sonra ben şöyle ben kolumda olmadığını düşünüyorum.
Ben altınları aldılar diye biliyorum.
Şimdi bakın var mı?
Hayır hayır, o gün dans ederken kolundaydı. Öyle değil mi?
Verilmemesi lazım çünkü biri ve, ve, vefat ettikten sonra
O gece kolunda değil miydi altınlar arkadaşlar? Kolundaydı.
doğrudur. Mal varlığının tamamı terekeye dahil olur. Tereke ölen kişinin mal varlığıdır. Bu altın olur, para olur, banka hesabı olur, ev olur, araba olur. Bu terekenin bir malıdır artık. Paylaşılması gerekir. Onun için birine verilmez.
E, oğluna hakkı olmuyor mu?
Yani onu şey de vermez. Bakın adli tıp da vermez bunu. Yani o büyük bir ihtimal terekenin içerisindedir. Daha sonra mirasçılarına pay edilecektir.
Ya da değilse burada yani hep sürekli yani belki de aldı, bilmiyoruz.
Eğer almış, o da şunu da, şunu da düşünmüş oluyor. Eğer aldıysa o suç işledi bakın. Eğer gitti annemi göreceğim dedi. Altınlarını eşyalarını da bana verin dedi.
Şimdi onu değil ama bakın ben şundan bunu düşündüm.
Aldı, suç.
Şimdi sabah erkenden beş saat sonra kasaya doğru ilerlemeyi gerektiren bir durum. O zaman önce sen gördün hastanede, kolundan alıverdin altını.
Evet.
Gittin sonra da evin içinde aldın altınları.
Aradın.
Yani sen eve resim almaya mı gittin? Şimdi biz buna mı inanacağız?
Vallahi billahi Türk halkı çok akıllı. Ya bunlar Türk halkını gerçekten e, özellikle Merve Uçanok isim vereceğim.
Evet.
Kendini bir tek akıllı ve Türkiye'deki tek hukukçu da kendini zannediyor. Sürekli bize hakaret ediyor. Sürekli Türk halkına hakaret ediyor. Sürekli Türk kadınlarına hakaret ediyor. Bunlar kendini bir tek akıllı, bizi de saf zannediyor. Yani neymiş efendim, annesi ölmüş de gitmiş camı kırmış da sabah misafirler gelir ayıp olmasın evi toplayayım demiş.
Taziye için.
Bir de
Çantayı almış, çantada altın yokmuş, resimler varmış, yüz gün açmamış.
bir de diyor ki avukatlara e, evrak kürek lazım olur diyor ya.
Bayağı altını var. Bakın şimdi bize fotoğraf atmışlar arkadaşlar,
Ne
Hmm.
şunu bir verin.
lazım olacak?
Bakın altınlarına bakın.
Hangi ne evrağı var burada?
Yani hep kolunda taşıyormuş. Bak, burada var mı?
Var.
Bakın o gece.
O gece bakalım.
Sol kolunda var.
Var var.
Var var.
Banyodan çıkıyor aynı gün.
Hmm.
Bakayım. Ha, kolunda işte altınlar. Altınlar kolunda. Nerede bunlar?
Vallahi çok güzel bir yere değindiniz ha.
Nerede bu altınlar? Belki bakın şimdi aklıma gelen korkunç şey, bilmiyorum izleyicimiz de öyle düşünecek mi? Gitti hastaneye. Önce kolundakileri aldı, sonra geldi evdekileri aldı.
Olabilir. Her şey olabilir. Bunlar ya annesini öldüren insan altını mı düşünür? Altını zaten bunlar, yani bunların yaptığı suçlar belli. <coughs> Yani genç çocukları bir şeyi evde yetiştirip bununla yakalanıp genç çocukları, genç insanları, belki çoluğu çocuğu zehirleyen Tuğberk, yani altını çalması daha hayatın akışına uygun olmayan bir durum yok ki yani. Bu zaten genç çocukları zehirlediği için, bunun ticaretini yaptığı için ceza almış.
Artık eğer alınmadıysa adli emanettedir. Yalnız ben bir şey daha bul, duydum. Bunu da özellikle soracağım. Kimden duydum? O kadar çok hani şey yapıyoruz ki. Tuğyan bu süreç içinde hep altınları satarak e, günlük geçimi ve diğer geçimlerini sağlıyormuş. Altınları sattığını duyduk.
Olabilir.
Altınları satıyor. Hangi altınları satıyor?
Bir dakika, düştüğünde de almış olabilir.
Ha, belki düştüğü an alındı kolundan.
Her şey olur. Çünkü üstü başı kandı çünkü.
Esra Hanım.
Bilemeyiz tabii. Bu kadar da kötü
Bilmiyoruz.
Esra Hanım zaten bunu Sultan söylemişti.
düşünmeyelim de neyse.
Bunu ben ifademde de vermiştim.
Ne söyledi Sultan?
Hatırlarsanız ilk katılımda ne dedim? Bazı geçimini karşılamak yasal olmayan kuyumcu tarzı dışında olan şekilde Gökhan Bey'in aracılığıyla. Bakın avukatı da bir de doğruladı. O altınları harcayarak dedi ki benim müvekkilim Gökhan'da kalıyordu.
Hı hı. Hmm.
Merve Hanım da kendi ağzından dün tüyo verdi. Benim müvekkilim oraya gittiğinde beş altı yedisinde Gökhan Cever'de kalıyordu dedi.
Hı hı. Şimdi tabii kolundaki hani altın ya adli emanette.
Net.
Evet.
Öldüğünüz andan itibaren bütün değer e, değerli olan eşyalarınız, mal varlığınızın tamamı terekeye dahil olur.
Hı hı.
Tereke dediğimiz şey ölenin mal varlığının olduğu sandık. Evde var, arabada var. O pay edilir sonra miras oranınızı. O öldükten sonra ona dokunamazsınız. Suçtur. Hırsızlık suçu gibi bir şeydir.
Peki ben bir şey söyleyeceğim. Şimdi hastanede görmeye, ziyaret etmeye gittiler yani diyelim tam vefat etti.
Tabii.
E, hemen kolundaki kaç tane altın var o mu sayılıyor?
Her şey bakın şimdi öldü ya.
Hı hı.
Öldükten sonra bu bir şüpheli ölüm de olsa, normal ölüm de olsa o bilezikler, belki de on mirasçı var. on bilezik var. Her mirasçıya bir tane bilezik dağıtılır. Öyle.
Hı hı.
Yani
Peki Tuğyan'ın adli emaneti.
Bilezikler adli, adli emanetteymiş, doğru.
adli emanet tamam.
Peki peki
Savcılık daha vermemiş.
Tamam.
Tuğyan'ın Tuğyan'ın satarak geçimini sağladığı altınlar hangi altınlar? Tuğyan bu günler içerisinde.
İşte zaten Güllü ablanın sürekli altın biriktiriyordu. Bana hatta makara yapardı. on altın daha alayım bugün, yirmi altın daha alayım bugün diye makara yapardı. Zaten Güllü abla büyük bir ihtimal şöyle de bir şey var. Güllü abla on milyon T L'ye bir arsa almıştı.
Hı hı.
Arsanın beş milyonunu vermişti, beş milyon daha kal- kalmıştı. Hatta bana şey dedi. Altın biriktiriyorum, üstü açık bir araba almak istiyorum.
Hı hı.
Alayım da çatlasınlar falan demişti. <laughs> Büyük bir ihtimal o arsanın kalan beş milyon o arsa sahibi çıkarsa çok mutlu oluruz.
Hı hı.
<coughs> Arsanın sahibi demiş ki ben kimsenin hakkını yemem, annenizin bende parası var, tapuyu yapmadım. Arsa sahibi de tanıdık, parayı iade etmiş de olabilir.
Ha,
Çünkü yani şöyle bir şey, Tuğyan'ın e, bununla ilgili bir açıklamayı bulun arkadaşlar.
Öyle bir para da var.
Tuğyan bu dışarıda olduğu günlerde altın satarak geçim sağladığını, yani özellikle annesinin vefatından sonra altın satarak gündelik ihtiyaçlarını karşıladığını söylüyor. O altın hangi altın? Bu altınlar adli emanetteyse şu da olabilir, bakın düştüğü anda bir tanesini de almış olabilirsiniz.
Yani.
Bilmiyoruz o noktayı. Yani o nokta kesin bilinen bir şey değil. Hastaneye geldikten sonra adli emanette olur, alınır, oraya girilir bilmiyorum. Ama bana mantıklı gelmeyen şeyi söyleyeyim mi? Kimse taziye evi hazırlamak için beş saat sonra eve camdan kırıp girmez. O yüzden veya resim almaya da girmez. Orada başka bir şey var. Bu kadının da altın biriktirdiğini biliyoruz. Şimdi bir diğer videomuz var. Kim var?